Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz ne Samo? Anlat.
Arkadaşlar bugün ıslak hamburger yiyeceğiz. Ama nasıl yiyeceğiz? Yarışma yapacağız.
Yarışma yapacağız.
Kaybeden yok, kazanan istediği bir kişiye ne yaptırıyor?
Hayır.
Hatta iki kişi yaptırsın.
İki kişi, o iki kişiye de istediği bir şey yaptırıyor.
İki kişi değil.
Aynen. Bir tane ceza verecek arkadaşlar.
Bence
Mesela atıyorum Ramazan kazandı ya.
Bize ikimize ceza verecek.
Bana git havuza atla diyecek. Havuza atlayacağım veya
Aynen.
ben buldum, daha güzel bir şey buldum bu
istediği bir şey işte.
Ne?
arada.
Ne?
Kaybeden kazanan deposuna fullesin.
Aynen. Bu da olabilir.
Bence öyle daha mantıklı.
Bu da olabilir.
Benim depom 150 liraya fulleniyor arkadaşlar.
Ama bu adam ki 250'ye fulleniyor.
Aynen.
Benimki de 200'e fulleniyor neredeyse.
Bu da olabilir aynen. Neyse arkadaşlar biz hemen yan taraftan geçelim.
İyi tamam.
Bence depo daha farklı. Daha güzel depo.
Yana geçelim arkadaşlar, başlayalım.
Şimdi yiyeceklere geçelim.
Ben gene bu pişten biraz tedirginim. Bu gene kazanacak gibime geliyor ama bu da çok yiyor.
Vallahi bilmiyoruz.
Avradını avradını görecek.
Ben gene kaybedeceğimi istedim çünkü sabah kahvaltımı çok iyi yedim. Neyse.
Ben akşam çok yemek yemedim.
Şöyle bir şey var bu arada.
Sabah hiç kahvaltı bile yapmadım.
Kahvaltı yapmadığı için daha çok tıkanacak bu arada. Karnı aç, yiyecek yiyecek bir anda midesine oturacak.
Emin misin? Sen yaptın mı kahvaltı?
Yaptım.
Hadi geçelim.
Bence İboş abi biraz yeter ya.
Zaten ben hepsini yerim ya.
Diyorsun.
Ya görecek bak İboş abi.
Sana bir şey diyeyim mi? Abi kaç tane yerim ben?
Vallahi.
Rekor kaç abi?
Vallahi bak.
Tane yersin. 10 tane mi? Kişi başı rekor.
Abi çok ıslak olduğu için
Aynen, kişi başı rekor.
Kim rekor kıracak ha?
33.
33.
Yiyebilir misin 33 tane?
yani yiyemez ki.
Ben yiyemem o kadar da.
Çünkü abi ıslak olduğu için bir süreden sonra insan tıkanıyor zaten ki.
Sana bir şey diyeyim mi? 30 tane yersen çok taktik yapabiliyor. 30 tane yersen 5 tane de benden. 2 ısırışta. Valla.
Oo, 30 tane yersen 5 tane.
Zaten video çekiyoruz abi. Yersem gelir gösteririm sana. <laughs> Burada yiyeceksin.
Ya burada nasıl ya abi neyse.
Üst kat var mı abi?
Olmaz. Ben nereden bileyim nerede yiyeceksin?
Burada yiyeceğiz. Üst kat var mı? Tamam, üst kat yaparız.
Kaç yaptı? 2, 4, 6, 8.
İyi.
Baharatlı ya.
Bence de çok şey var oldu. Kusacağız yiyecek.
Arkadaşlar bizim ıslak hamburgerlerimiz masamızda şu anda.
Arkadaşlar herkeste 9'ar tane var.
<clears throat> Masada aynen. Şimdi 9 9 9 mu gidiyor?
Aynen.
Aynen.
İyi, adam dedi ki yerseniz takviye gelecek yani üstüne. 9 tane yersek yiyersek.
Sen burayı bitirebileceğine inanıyor musun? İnanıyor musun?
Ya bence çok zor ya. 7 tane falan yerim ben.
Sen kaç tane yiyeceğine inanıyorsun?
Samet bitirir orayı.
Ben boş konuşmam, ben hepsini yerim.
Gerçekten.
<laughs> Arkadaşlar bu zamana kadar çiğ köfte denedik, lahmacun denedik, pizzayı denedik, noodle denedik.
Ben boş mu konuşuyorum lan? Noodle denedik.
Biz sadece ıslak hamburger kalmıştı. Bunun da rekorunu öğrenelim. Ben gene Samet kazanacak gibi hissediyorum. Kahvaltı yapmamış çünkü bilmiyorum. Ama diyor karnı ağrıyabilir diyor kahvaltı yapmadığı için.
Çünkü çok tıkanacak. Baharatlı ya abi.
Aynen. Neyse arkadaşlar hadi açılış yapalım.
Günaydın abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Çok baharatlı harbiden ya. Nasıl tadı İboş abi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Köfte gibi.
Çok ıslak ya.
Ama güzel gidiyor.
Abi ben çok baharatlı bu.
Aşırı. Çok susatacak bize.
Gözüm ben bundan yiyemem. Bundan bulamıyorum.
Şimdiden baharatı çok olduğu anlaşılıyor yani. Ben burayı bitiremem herhalde ya.
Telefonu çalıyor benim.
Ben var ya 5 tane anca yerim herhalde ya. Bu arada kim hızlı bitirirse o da kazanıyor ha.
Adam ülkeye gidiyor, görmüyor musun?
2'ye.
Bitti oğlum. O iki zaten.
Evet ki. Tuna tavus olsaydı bunun için de bitirirdi ha.
Bununki daha doğada farklı.
<laughs>
Oğlum Recep İvedik videosu aklıma geldi, böyle değil mi?
Tek atsana lan.
Oha.
<laughs>
Onun yarısı bitti lan.
Ben yerim öyle. Aklıma geldi bak. Ne?
Ne geldi?
Bunlar işte bize.
100. Oğlum vallahi şunu yemem. Bir tane birinci olmadı şimdi. Hiç. Bunun dışında birinci olmadı yani.
Olmadı mı? Beni çağırmadın mı?
Beni yenerseniz ben denize falan giderim. Sıkıntı yok.
Bu arada ben bunun adını da yenerim. Bunun adı da tıkanıyor.
Murat'ın da yine birinci oldu. Kaan kendine çok güveniyordu. Ama sadece güvendi. Bu arada arkadaşlar.
Şimdi bu var ya. Yiyor. Aslında hızlı demeseydin hızlı yiyor ya. Çok çiğnemiyor.
Aynen.
Yutuyorum geçiyorum oğlum.
Önemli olan çok çiğnemiyor.
Bunun köftesi pişmemiş.
Bu arada arkadaşlar akşamları da Twitch yayınlarımız oluyor. Twitch yayınlarımıza gelmek isterseniz aşağıya bırakacağım.
Burada çıktı, burada çıktı şu an.
Hemen orada.
Ay ya Mustafa güzel yapıyor abi.
<laughs> Ama var ya en güzel yemek yarışması pizzaydı ama pizza hemen tıkıyor.
Büyük soslu ya.
Hemen tıkıyor pizza.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir.
Kaç tane yedin lan? Demiştim.
Oğlum 1,5 milyar bayıldım lan yemeğe.
Şimdi
Pizzaya. 10 tane pizza söyledik.
en az nadı tuttu değil mi?
En az 280 mi öyle tutuyor.
Kaç tane yaptınız? <laughs> Samet'e bak abi. O iyi, yemin ederim o iyi ya.
<laughs> Akşama kadar yemek yemeyeyim ha.
Oğlum yarışmadayız lan. Öyle günah.
Ben akşama kadar yemek yemem ha.
Oğlum bak bir şey diyeyim, bunlar tutun üstümüze gelirse çok kötü olur bak.
Aynen.
Benim çok kötü.
Adamların bir günde sattığı ıslak hamburgerin hepsini aldık arkadaşlar.
27, 24, 28, 27 tane.
30 tane vardı.
Ben bir 20 tane daha yapayım ya. Aşağıda.
Vallahi.
Ben çıkarken.
Yiyemeyiz bu arada 20 tane yiyemeyiz.
Ben var ya tıkanacağım bugün, bir şey yemem.
Ananı.
Çok baharatlı ya.
Sen kaç tane yedin?
Aşağı düşmüş mü?
2, 4, 6, 3 tane yemiştim zaten daha. 4, 5. Ben 4 tane yemişim.
Oha. Sen? O siktir lan.
O bir tane benden bir tane fazla gidiyor Hazreti abi.
<laughs>
Oğlum ben niye kaçırıyorum lan?
Bu normalde de ben de burada çok hızlı yemek yeme yarışması yapıyoruz biliyor musun?
<laughs> Valla.
Dükkanda. Tost.
Hiç doymadım ama çok pis midem bulandı.
Yemin et. En kolay bu muydu?
Hızlı yedi ben de bir
Islak olduğu için çakır çukur gidiyor.
Çakır çukur. Bunun ama var ya, yapılış çok can çekiyor insanın ha. Yapılış çok güzel.
salçaya batırıyorlar ya.
Aynen. Ama evet.
Köfte olmasa içinde daha güzel ya.
Ama bu arada ben geçen sene yemiştim buradan arkadaşlar. Hiç güzel değildi. Bugün idare eder.
Ramo bütün köftelerimi sana vereyim içindeki, sen bana bir tane sadece ver.
Ne?
Şey.
Niye öyle bir şey yapıyoruz? Beni hipnoz etmeye çalışıyor görüyor musun?
Hayır oğlum, senden bir tane komple azalmış olacak.
Oğlum sen niye bana bütün köftelerini vermeye çalışıyorsun? Ben bunu tanıyorum.
Allah'ım rezil olduk ya.
<laughs>
<laughs>
Ben de tanıyorum. Nereden tanıyorsun?
İsmail.
Abi nasıl o kadar yediniz lan? Ana avradını ben şiştim.
Aman ağzını sil.
<laughs>
Sen misin gerizekalı?
Bu arada ben gelirim artık buraya. Güzelmiş.
Samet'e bak, kızlar gelince nasıl değişiyor ama.
<laughs> Ne oluyor kameraya söyle.
<laughs> Arkadaşlar Samet kızlar gelince böyle önce
He.
<laughs> baksana ağzını falan siliyor.
Oğlum vallahi bak bu videoda bize kötü cezalar verir ha, haberin olsun.
Ya abi deposuna dedik ya.
Deposuna mı olsun?
Bence deposuna.
Ha doğru, deposuna.
Deposunu fullleyeceğiz. Koca belki şöyle bir şeylik yapar, <laughs> kendi deposunu sana fırlatır.
Oh vallahi şiştim ha.
Normal. Ne oldu?
Ne oldu lan, tıkandın mı?
Ufak bir doyma geldi.
Ne dedim ben?
<laughs>
Çok hızlı yedi çünkü.
Ama ben doyduğum zaman da yemek yiyebiliyorum. Bir de şu pozisyona geldiğim zaman, kambur pozisyonuna.
Arkadaki boşluk öne geliyor. <laughs>
Hayır cidden bilgisayar oynarken hep böyle yaparım.
Oh yandım.
Önümdeki bitsin diye.
Abi
Aliş olsaydı kaç tane yerdi?
Ha?
Aliş.
3 tane.
Ali abi var ya. 4 tane yerdi.
Harbi öküz müyüz?
Kuru.
O 6 tane yerdi.
Kuro ölecek ya vallahi bir çıt kayıp yırtık ya.
Öyle geçen gün sıkı gitti bayağı.
Ya saklar getir ya. Ya var ne yaptın ya?
O da geliyor arkadaşlar yanımıza.
Evet abi sen yemiyorsun ha.
Oh, oğlum ben sabah kahvaltı çok büyük yaptım ya.
Ben de büyük yaptım, patates kızartması sucuk yedim.
Oğlum hadi lan bu ne? <laughs>
Şaka gibi abi. Vallahi şaka gibi ya.
Ben bir de ara veriyorum.
Ben vermiyor mu?
<laughs> Oğlum sen onu yiyemezsin.
Ben valla
<laughs> O dördünü yiyemezsin.
Yok. Yerim. Bir daha gidiyoruz mu? Yersem yarışmanın kazandı benim.
Yiyemezsin.
Gidiyoruz mu bir daha?
Yo.
yiyemezsin bu arada.
Yerim.
Ben bittim şu an.
Ama sonra geçemezsin şu anda.
Abi geçemem abi, o bir tane önde. Bir tane önde bunu yersem. Geçemem.
Tamam bu işin sırrını amına koyayım ya. Oğlum şu...
Fazla fazla çiğnemeden yutuyorum.
Aslında yemek yarışması hız önemli değil ki. Yemek önemli.
Ama bitirdik adam.
Bitirsin abi.
Kazandı.
Riskli bir şey yapıyorum şu an.
Suyu bitirsin de hepsi kalsın kalsın.
Ağzım çok fena yandı. Yapacak bir şey yok.
Harbi mi?
Şöyle ayağa kalkıp sekmek var mı?
Hayır.
<laughs> He? Yerine otursun.
Aga ben bittim ya.
Bu şey buraya kes. <laughs> Abi bu hile yapıyor ya.
Lan ne hilesi? Antrenman.
Var ya bunun üstüne sporda bir tarım çalışacağım.
Of.
<laughs> Eve gidip ölmezsen şerefsizim ya.
Zaten bugün spor yapsan hiç faydası olmaz ki.
Oğlum şuraya bak lan.
Ben de oraya attım oğlum.
<laughs> Ha.
Yemin ederim hayvanız amına koyayım ya. <laughs>
Bir tane hediye götür. <laughs>
Midem bulanmaya başladı.
Benim de.
Sikerim şimdi.
Benim bulana bulana yiyor.
Abi bu harbi çok bir şey değil mi? Bunu yedikten sonra ıslak hamburger'e nefret edeceğim ha.
Böyle oluyor. Ben pizzadan bir daha yemem dedim, yine yiyorum amına koyayım. Noodle'ı bir daha yemem dedim. Hatta noodle'la en kötü midem olan o zaman noodle'daydı. Artık var ya plastik mi yiyorsun ne yiyorsun belli değil. Ama noodle'ı gene de yiyorsun.
Nadın tadı yemin ederim bundan daha güzel ya.
Bir de Kaan abi sosunu mosunu atmamış kazanayım diye.
<laughs> Vallahi amına koyayım.
Akıllı.
Sossuz daha kötü bu arada.
Çok kötü.
Herkes kendine de ya. Şey çok güzel ya.
Bak önce kenarlarını yiyor. Taktik. Sonra köftesini bırakıyor. Burası zor ama.
<laughs> Oğlum yanıyor, ağzım yanıyor.
Yok artık İboş abi ya.
Vallahi bak.
Arkadaşlar videonun sahibi yani kanalın sahibi İboş abi. Bütün şeyle gayret etmeye çalışıyor. <laughs> Samet ondan daha çok gayret ediyor. Adam bir tane şeyi kalmış.
<laughs>
Ama ben de yiyorum bu arada.
He?
Ben de yiyorum.
Oha oğlum ne ara geldin sen?
Ben yiyemedim. <laughs>
Bu var ya, hız olmasa, ilk bitirme olmasa ben kazanırım bu arada.
Ben bunu biraz gömeceğim kanka. Bunu yersem kusarım. Vallahi bak.
Bu arada harbiden yanları kolay gidiyor.
Yanları kolay gidiyor köfte.
Çünkü ekmek arasında abi. Biraz bekleyeyim vallahi kusacağım şimdi.
<laughs>
<laughs> Burada şöyle yapacağım.
Lan lahmacun videosunda İbo Şam ağzından çıkardı, dayanamadı ya.
Ama sabah öyle biz o gün iyi kapıştık ha.
Aynen o gün bayağı iyiydi.
Bir tane vardı aramızda.
Sen bir tane daha yesen ben bir tane daha yiyecektim.
<laughs> Ben yiyorum zorla, bunu yiyor zorla. Ben yiyorum. Aslında ikimiz de tıkandık.
Abi bak işte diyorum ya, hız olmayacak her türlü kazanırım. <coughs> Abi bu çok hızlı yiyor. Ağzına <laughs> koyuyor nasıl yiyor. Videoda ilk başta başa videoda yerlerine koyuyor ağzına şöyle atıyor.
Tamam. Tuna tavus gibi yesene lan. Ses çıkartarak.
<laughs> Güzel var hayır.
<laughs> Hadi Allah için. <laughs>
<laughs> Ya ben hala güldüreceğim. Abi bu çocuk harbi pislik bir insan ya.
Vallahi.
Burnum akmaya başladı biliyor musun acıdan?
Öyle lan benim de.
Samet hadi onu yemeden <laughs> kazanıyor ya.
Hı? Çok zor.
Oğlum çok hızlı oldum lan.
Benim daha kaç tane kaldı, adamlar bitirdi.
4.
Şöyle sağlam geğirsem var ya midemde kocaman boşluk açılacak.
Of.
Bu arada ben bir 5 tane daha yerim.
Ya git ya.
Al lan. Hadi onu da ye.
Al al. Eşit iş ya.
Abi ne yapıyorsunuz?
Tamam, bir tanesini ver. Bir tanesi.
Yok ikisini de al.
Ne oldu? Başkadan artistlik yapıyordu.
Oğlum iddia koy, bir şey koy, yiyeyim 5 tane daha. <laughs> 50 lira için yapmam.
50 lira sana kapışın hadi. 100.
Her bir tanesi için 50 lira diyorsanız yaparım.
Ya git ya. Sonra gerizekalı mide şeyi götürecek.
Hadi üçünü al. Kazanana 200 lira. Var mısınız?
Hızlı yemek yok ama.
O üçe bu üç mü? Hızlı yemek hızlı.
Yani abi bu jet gibi yiyor.
Şöyle kural, kim bitirirse.
Abi hızlı yemek oluyor işte. O kazanır abi.
Buş abi.
Heh.
Bunları bana verme o zaman. Bir tane kaldı.
Burada bu arada hot dog da var. Hot dog da deneyelim buraya.
Ben hiç sevmem ya.
Hot dog da mı var?
Hiç sevmem.
Oğlum hot dog güzel lan, sadece sosis var içinde. Bu et ya, bıktırıyor.
Abi boşver bunun üstüne hot dog yiyor. <laughs>
Ben bugün asla bir şey yemem ha.
Ben yerim bu arada.
Hadi bugün bir de bir üstüne bir de hot dog videosu.
Oh.
Sonra mide spazmı geçeceğiz amına.
Vallahi şiştim.
Arkadaşlar lütfen bizden mideniz bulanmasın. Bir de bu videoyu Ramazan ayında izlemeyin. Değil mi?
<laughs> He lan, izleyeceğiz, canımız çekecek ha.
<laughs> Aynen ha.
<laughs> Vallahi canımız çekecek.
Ben Ramazan ayı
Ben var ya poşetini çıkaracağım, tek atmaya deneyeceğim. Bükeceğim böyle.
Yap lan şimdi.
Tamam.
iki tanesini birbirine
Hadi bak. Kim tek atarsa ona 100 lira.
Bu
atarım ki.
Hadi.
abi sen niye ortaya para koyuyorsun burada?
Hadi Allah için hadi.
Bu ayı zaten.
Hadi tek atana 100 lira.
Oğlum, bekle kanka.
Ben beklemiyorum.
Bitirdin mi?
Sen onu koy, onu koy, aç şunu.
Ne? Bunu bitireyim abi, sonra bir de bunu yeme üşenmeyeyim.
Tamam hadi.
Ben bunu suya batıracağım.
Ama ben yine iyi yedim ha.
Ha?
Yine iyi yedim.
Vallahi yedim.
Aramızda bir tane var.
Ya ben yiyorum ya. Vıçık oldu.
Tamam ye.
Yapma lan.
<laughs> Evet.
<laughs>
Evet. Aklına ne gelsin biliyor musun? Ding dong.
Ya oğlum mal mısınız ya?
Oğlum niye öyle yapıyor?
Ding dong orada çaldı.
Okey.
Tadı sanki bir şeye benziyor gibi ya.
Abi aklıma ne geldi?
Hı.
İğrenç bir şey getirin şu kızsın ya. Aklıma ne geldi? Çiğ köfte videosunu izliyorum, tamam mı? <laughs> Sen böyle yapıyorsun.
He.
<laughs> Yapıyor, geğiriyor. <laughs> Ondan sonra sana bakıyorum. Kim geğirdi lan ya?
<laughs>
Ha tek atamadı.
Onu ayırdım kanka.
İbo tek atamadı. Tek atana 100 lira dedin değil mi?
Aynen.
Kızdın şimdi.
Tek atamayız da.
Riske atmadım oğlum, şimdi kusarım kusarım.
<laughs>
E şimdi ben bitirdim. O da bitirirse ne olacak?
Bitirdin mi sen? Sen kazandın.
Ama İbo abi hızlı yemek yeme yarışması diyoruz, hızlı yapıyor.
Aynen, hızlı yemek olmaz.
Tamam o zaman bitirince. Hızlı yok o zaman.
Ben bitiririm.
Bitir.
Ben bitiririm ben. Ama biraz bekleyeyim.
Tamam, bitiremeyecek. Son 30 dakikam var.
Bunu bu arada böyle yiyince daha güzel oluyormuş.
Evet. Ben de onu en son anladım.
İboş abi baksana 1, 2, 3 tane daha var.
Vallahi böyle daha güzel bu.
Kusacağım şimdi, Kur'an'ımı Allah çarpsın kusacağım. 9 tane yedik. Ayı mıyız lan biz?
<laughs> 9 saniye daha amına koyayım. Tamam.
Ben de 7 tane yedim şu an.
Git de bir kola gel ya.
Samet Allah aşkına kola al gel birader, geğirelim hadi lütfen.
3 tane kola gel.
Ha?
3 kola bir su al gel.
Niye?
3 kola 2 su al kanka, bana da su al.
Cips kola.
Ya kanka bir git, kusacağım şimdi ya.
Cips kola kilit.
Ya siktir git şuradan şimdi kafana vuracağım.
Ya bu ne oğlum, telif yiyeceğiz.
<laughs> Hadi sen hadi git al.
Gelmez o gelmez. Hadi.
Ne alacağım?
2 kola. Tamam 3 kola. Kola içecek mi?
Bilmiyorum, belki içerim.
İçeceksen 3 tane al. 2 tane su al.
Aa bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Videom bitti ya. Ben yemiş gibi yapacağım, 100 lirayı bana vereceğim, ben sana bunu vereceğim.
Tamam.
Pazarı ben alacağım işte.
Ama ben görmedim de. Kamera var deriz gerçi ama.
Şerefsiz. Ha, o zaman kamerada yedim belli olmaz. Ben yemeyeceğim. Bir yavaş yavaş yiyeceğim yani. Ama o şerefsiz gelir. Ayı.
Ama harbiden zormuş ha.
Kusacağım şimdi ya. Ah kediye bak ne kadar güzel.
Oha.
İboş abi git bir şeyler al gel ya. Niye kapatıyor?
Yeter. Yiyemedik, bitirdim.
Ne diyeceğim?
Rambo düşüncen ne?
Yiyecektim ben. Ya ben bundan ikisini de yerim.
Yer misin?
Yerim.
Benden biraz şurada temizleyelim, toparlayalım.
Hatta ben bunu da yiyeyim.
Kankiler benim. Şöyle kaç tane kaldı? 3,5. Şunu şimdi yiyeceğim. 3 tane kaldı benden. Rambo'nun 2 tane kaldı.
Son bir tane bu.
Samet hayvanı gördüğünüz gibi bitirdi arkadaşlar.
Kusacağım. Vallahi kusacağım.
Gerçekten çok mide bulandırıcı oldu harbiden.
Yemeyeceğim ben ya, kusacağım yoksa.
Harbi mi?
Vallahi kusacağım.
Yemeğe boşver. Samet'in cezasını çekeceğiz. Deposunu fulleyeceğiz artık Samet'in.